Eli işte, gözü oynaşta olan program.
Zuhal.
Kadir.
İşte o an geldi Zuhal.
Aa, şiir style diyorsun.
Evet Zuhal, benizlerin sarardığı o an. Duyguların tosardığı o an. Şehir dünyasının sıçsı yamaçlarında nonnik nonnik dolaştığımız o büyülü an. Şiir style.
Ah.
Bu sefer üstelik kendi şiirim.
Oo.
Duygu acayip bir şey Zuhal.
Ne diyorsun?
Ne zaman nerede geleceği belli değil. Aniden bir duygu tosarması yaşadım.
Bak.
Reklam arasında ben asetonla ojelerimi çıkartıyordum. Oturdum bu şiiri yazdım canım benim.
Ojelerini.
<clears throat>
Sen öyle deli gibi kendi kendine ıkına ıkına şiir mi yazıyordun?
Anam bacım ne yapayım ya, ne yapayım ya, ha? Ne yapayım? Duygu büyük oluyor. Büyük olunca tosarırken zorlanıyorsun. İster istemez ıkınıyorsun. Yani ruhen ıkınıyorsun. Böyle bir şey şairlik. Ben şiirime geçeyim mi canım?
Geç.
Fon müziğini dayayacaksın mı?
Dayayacağım.
Ama güzel bir şey daya.
Oh, öyle güzel bir şey seçtim ki senin için.
Ha.
Sen başla hele de o kolay, gerisi kolay.
Ha. Daya Zuhal, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Dünyamızda bitiyor yeşil örtü. Nesilleri kesildi böcek börtü. Sevdiceğim istemiyor flörtü. Çabuk yetiş Süpermen, uçarım sana. Yakalanma geliyorken NASA'ya. Sorunları beraber yatıralım masaya. Hepten cıbıl kızlar çıkıyor piyasaya. Çabuk yetiş Süpermen, uçarım sana. İstanbul'da hep trafik tıkalı. Sıkıntıdan uzatıyor sakalı. Survivor'da üzüyorlar Pascal'ı. Çabuk yetiş Süpermen, uçarım sana. Mevsim şaştı hem kışı hem yazıyla. Kripton'dan kop da gel ışık hızıyla. Bir yakınlık oldu komşu kızıyla. Çabuk yetiş Süpermen, uçarım sana. Kutuplardan buzdağları eriyor. Tüm insanlar birbirlerini geriyor. Sevdiceğim her gelene veriyor gönlünü. Çabuk yetiş Süpermen, uçarım sana. Dünya girdi çıkamıyor Irak'tan. Kimse gözü sakınmıyor budaktan. Nazlı yarim öptürmedi al dudaktan. Çabuk yetiş Süpermen, uçarım sana. Kaçarım sana.
Nasıl buldun şiirimiz var?
Son satır biraz beni sarstı. Onun dışında bana şiir yazmadığın sürece hiçbir sorun yok Kadir'cim.
Evet.
Devam et.
Ah, bak işte Pascal gibi Zuhal'de. Mısra, oyak, redif, aruz deyince sıtkı sıyrılıyor.
Evet.
Neyse efendim, şiir sanatının o 10 numara 5 yıldız eserlerini asıl sizden almak istiyoruz. aragaz@metrofm.com.tr adresine burada okuyabileceğimiz tatlı şiirlerinizi lütfen gönderiniz efendim. Lütfen.
Aragaz.